Bir insan nasıl milyonluk servetten sıfıra düşer? Cevap, zekâtı ihmal ederek. Bu sadece dini bir uyarı değil. Gerçek hayatta defalarca yaşanmış bir kanun, arındırılmayan mal bereketini kaybediyor. Çok ünlü bir tüccar vardı. Sadece kazancını değil, birikimini de büyütüyordu. Ama bir noktada zekat vermek beni fakir eder deyip durdurdu. İki yıl sonra iş yerleri küçüldü, ortakları ayrıldı, malları eridi. Sonunda kendisi zekâtı ihmal ettim, bereketim gitti diye itiraf etti. Çünkü zekat bir vergi değil, serveti kirlerden arındırma sistemidir. Arındırılmayan servet, kibir, cimrilik ve bencillik mikroplarıyla çürür. Sahabeler şöyle derdi. Zekat, malın anahtarıdır. Verdiğinde çoğalır, tutarsan yok olur. Abdurrahmanbinavf, Rama, zekatı hayatı boyunca öyle severek verdi ki, Allah ona serveti misliyle geri verdi.